Kanka bir dur.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve yeni ekiple beraber Brawl Stars çekiyoruz. Yanımda Regular Gamer ve Ahmet var. Hoş geldiniz.
Andromeda Kaçkan'ın namı değer Andromeda Kaçkan.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk be bro.
Arkadaşlar, hatırlıyorsanız Kıvanç vardı. Kıvanç artık yok. Ekip ayrıldı, öyle diyeyim size. Yani ekip yok artık. Eski ekip.
Ekibin yerini ben doldururum.
Artık
Ekibin aynen artık Rüzgar var ekibin yerinde. Yani daha doğrusu yeni üyemiz. Değil mi?
evet. Bir sıcak bölge atalım mı?
Bu yani.
Fark etmez.
Regular Gamer'ı almayı düşündüm. Onunla da videolarımız var çünkü.
Kanka çok uzatmadan maçlara başlayalım hadi.
Başlayalım yavaştan haydi.
Savaş topu mu? O zaman ben bunu almam.
Veya durun beyler. Ben Mortis alayım.
Ben bunlara giriyorum böyle.
Tamam.
Beyler ben de El Primo alayım.
Durun ben bununla kaleyi falan kapatırım.
Sen Frank al.
Ben bunu alıyorum.
Siz Frank alın.
Hayır ben Sprout aldım, haberin olsun.
Ben de El Primo aldım.
Al işte.
Ya Sprout almamın sebebi kaleyi kapatacağım ben.
Oğlum ben dedim ya demin zaten ben de El Primo alayım diye.
Ben ondan sonra ne dedim sana? Frank alın dedim biriniz.
Tamam da maça başladık öyle dedi.
Ben sonra dedim.
Kanka kanka Allah kahretsin.
Beyler kurtardınız mı?
Ben kurtardım da top gitti de gidiyor yani.
Göremiyorum. Ben arada göremiyorum da kasıyor çünkü.
Arkadaşlar ben yeni ekipten de mutluyum.
Haha adam kestim.
Ben de.
Kamilos guy. Get wrecked noob.
Bir de arkadaşlar zaten bu ekip hem Roblox ekibi.
Aa ölüyorum, 20 ay gidiyorum, yardım.
Yok.
Aa beni çekemedim o an.
Arkadaşlar aslında Kıvancı kulübü de kapattım artık. WhatsApp grubumuz vardı, kapattım. Bir baktım engel gelmiş.
Niye kapattı?
Ben de yeni üye aldım.
Bir baktım ban yemişim.
Heh.
Kanka bak bunu yapmak için bekliyordum saatlerdir. Oğlum kim kırdı orayı?
Tam troll ya.
Bilmiyorum. Bir anda kırıldı.
Ya Ahmet ya, kalkanla olduğun için kırdın orayı.
O yüzden kırılıyor mu?
El Primo kim?
Ben bilmiyordum. <laughs> Bilmiyordum oğlum ben.
Ya oğlum gol atıyordum, senin gibi kele tüküreyim ben ama.
İlk defa
Bir daha öldüğünüz zaman bodoslama çıkmayın. Ahmet bodoslama çıkma, bodoslama çıkma.
çıkmıyorum, buradayım.
Biraz orada kal, o geçince çıkarsın. Biz şey yapacağız. Aa ölüyorum. Allah.
İstesem ultimi atabilirdim ama umurumda değildi ulti.
Ah ulan.
Kaybettik.
Öf.
Mission fail.
Bitti.
Play again hadi.
Arkadaşlar artık böyle alışacaksınız.
Çok fena koydu.
Ve arkadaşlar Minecraft gelemeyebilir. Yani çünkü bizim sürümlerimiz aynı değil.
Aynen.
Minecraft gelemeyebilir ama arkadaşımla biz ikili çekeceğiz.
Biz Kayra ile ikimiz çekeriz.
Evet, Minecraft'lar ikili olacak. Ama ekip tabii ki de bu ekibi hiç bozmayacağız. Bu ekip devam. Ekip bozuldu sanmayın yani.
Aynen.
Birisi ihanet kadar devam.
Ama keşke üçümüz birlikte Roblox oynayabilsek. Ahmet Emir'in çünkü sorunları yüzünden oynayamıyor.
Aynen.
Beyler hangi karakteri alayım?
Bilmiyorum, kafana göre takıl.
Bakın.
Ben biraz sağlam bir şey almayı düşünüyorum.
Bak.
Ben yine Sprout'u alıyorum ya.
Bak Regular Gamer sen, El Primo, Ahmet sen de Frank.
Evet.
Ve ekip tamamdır.
El Primo dedin değil mi?
Aynen.
Bekle, El Primo'mu yükselteyim.
Ekip var ya mükemmel olacak. Sence Ahmet?
Evet.
Ekip aynen güzel.
Rüzgar, senin El Primo'nun kostümü yok muydu?
Yok.
Yok, ben kostüm almayı sevmiyorum. Bir Sandy'de uykucu Sandy var. Bir köpek balığı Leon var. Bir de Sakura Spike var. Başka yok. Hani elmasla aldığım başka skin yok diyeyim daha doğrusu. Ben zehirlendim. Zehirden öleceğim.
Ben de öldüm zehirden.
Frank'in yıldız gücü var. Allah seni kahretmesin. Frank'i öldürdüm.
Hadi ilerle. Biz arkandayız. Ahmet.
Okey. Allah belanı. Burada hangi ne kadar adam vardı?
Ahmet. Ahmet hadi bir havalı yürüyüş. Dın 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 dın. Havalı yürüyüşümü bozdu Crow.
Hadi Bibi'yi bırakın. Crow'u bırakın. Hadi hadi go go go. Bana yakıncı aldırdınız ya.
Mecburdun.
Kanka dondum.
Ya öf, lanet olsun ya.
Kazanırız.
Lanet okuma seni gidi küçük. Pislik. Pislik. Ahmet öldür. Kara çok yanlış karakterler aldırdın bize.
Hayır.
Oyun kasıyor da göremiyorum.
Çok doğru bir karakter. Rüzgar sen El Primo'yu alma. Sen oynayamıyorsun. Geç onu.
El Primo sevmiyorum zaten. En nefret ettiğim. Ben yakın karakterleri sevmiyorum.
Tamam El Primo alma. Ahmet sen al El Primo'yu.
Ben şunu
Kayra bence ben Pam alayım.
Pem mi?
Hı hı.
Ya.
Vallahi ben Spike aldım.
Kalenin önüne atarsın ultiyi en kötü.
Aynen.
Ha, en kötü aynen. Ben bunları falsolu atışla falan bir uzaklaştıralım ilk başta.
Arkadaşlar bu arada yeni ekip nasıl?
Allah ben öldüm.
Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Ölmedim.
Beğendim. Veya hani eskisi daha güzeldi.
Kayra bu arada sen bir ara soru cevap yapacaktın değil mi? Yorumlarına onu da bekleriz herhalde.
Yapacağım yapacağım. Aynen yorumları arkadaşlar yazmayı hiç unutmayın. Yazın. Daha az vardı. Ben de çekmek istemedim. Çok olunca çekeceğim.
En fazla ne kadar mesela?
Bir 15 tane falan olsun çekeceğim.
O zaman ben birkaç tane yazarım.
Yaz yaz.
Arkadaşlar ben de soru cevap çekeceğim ama siz hiç soru göndermiyorsunuz. Herhangi bir videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. DM'den de gönderebilirsiniz yani Instagram'dan.
DM neydi kanka?
Instagram'daki mesaj.
Ha tamam. DM'yi unuttum.
<laughs>
DM diyorum sana, Instagram diyorum ha. Ben de Instagram diyorum. Instagram.
Arkadaşlar dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni ekibi mi beğendiniz yoksa eski ekip olsaymış daha mı iyi olurmuş? Böyle yazın. Hani bunu yazın yani.
Ben bana abone olun desem. <laughs> Kayra al şunu.
Ah.
Kayra öleceksin diyecektim. Zaten top elindeyken de böyle adamlara karşı koymak biraz zor.
Aynen.
Hop.
Ya başladık be.
En azından gol yemedik.
Şey, uzatmalara kalırsa yenebilme ihtimalimiz düşüyor. Haberiniz olsun.
Neye kalırsa?
Uzatmalara.
Ben şuraya attım.
Ah be of.
Allah kahretmesin, topu almadı.
Çok kötü gidiyoruz. Arkadaşlar hiç zevk almazsınız büyük bir ihtimalle.
Gol yedik. Gol yemedik. Gol yedik dedim, gol yemedik. Allah. Hayır, rakibe gol attık. Rakibe top attım, top. Kayra al.
Bravo, aferin.
Ya o.
Bravo.
Ne?
Vallahi Kayra sen de almadın yani.
E tamam da adamı niye bırakıyorsun? Yani diyorsun da.
Ya tam son saniyede gol attılar ya, çok gıcıma gitti be.
Bir daha gol yedik zaten. Mr.
Yemesek
Kebap mı? Harbi Mr. Kebap adı.
yemesek.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'tan da hani şu yenilmemizden sıkılıyorsanız da yazın alta, hani çok eğlenmiyorum, çekmeyiz onda.
Oğlum şunu atsana ya. Savaş topu çok kötü. Benim hoşuma gitmiyor.
Senin ne hoşuna gidiyor ki zaten?
Ben hesaplaşma seviyorum. Tek.
Allah Ahmet Frank'i.
Sen demeden aldım kanka, merak etme. Genelde uzun mesafe şeyler daha iyi oluyor burada. Bakayım.
O zaman bunu alayım mı?
Al.
Piper alma, canı az. Canı yüksek bir şeyler
Hem ortayı görünmez yaparım. Ortayı görünmez yaparım.
mantıklı.
Arkadaşlar bu arada şimdiki yeni ekibimiz tam troll bir ekip. Hemen şurayı kapalım.
Benimki hantal hantal geliyor arkadan ya. Rosa sen ne ayak?
Aynen. Aynen sen ne yap? Bu yengeç kral tik. Ya da kral yengeç tik. Bilmiyorum, öyle bir şeydi.
Bekleyin, ben sesimi kapatıyorum. AFK'yim.
Ya top niye AFK alıyorsun burada? Oğlum help me! Help me! Allah sizi de. Berabere gidiyoruz hadi.
Ahmet.
Geldim.
Evet arkadaşlar Ahmet demin yoktu.
Oğlum oda baskını yedim.
Düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi. Allah sizi böyle düşmanın da Allah ya.
Ahmet ne yapıyorsun?
Selamun aleyküm diyor yani.
Ulan Ahmet batırdık.
Oğlum oda baskını
Ya Ahmet niye AFK'ydın ya? 2 saat kaldı.
Oğlum oda baskını yedim diyorum. Duymuyor musunuz lan?
Efendim?
Oda baskını yedim, oda baskını.
Yok kanka, köpek baskını yedin.
Salayım arkadaşlar ben direkt maçı. Zaten çöp.
Maçı uyuyarak bitireyim.
Arkadaşlar bu video berbat oldu ama olsun.
İstersen tekrar video çekelim yani, bana uyar.
Yok arkadaşlar sıkılmış olabilirsiniz. Sıcak bölgeye de geç hemen.
Ya da bilmiyorum, elmas kapmaca da oynayabiliriz.
Elmas kapmaca olabilir bence. Kuşatmada yenilebiliriz.
Hem kuşatma bayağı uzun sürüyor.
Evet.
Hadi.
Ha, elmas kapmaca.
Hep canı az şeyler almayın.
Nani alıyorum.
Oğlum Spike'ın canı kaç ya? Ya az mı?
Az.
Benimki de 2400.
3360, 3360. Al bunu alayım yani.
Ben Nani ile iyi oynadığım için Nani alıyorum.
Ben Spike'la kötü oynamıyorum yani.
Ahmet'in her türlü canı az da Ahmet'in 2000'lerde canı baya baya düşük.
Benim ilk çıkan karakter.
2600.
İşte.
Benim de 3360.
Ne yapayım? Güç puanı çıkmıyor Nani'ye.
Benimki 6240.
Vallahi ben Spike'ı geliştiremiyorum. Zaten seviye 10 max bu.
O zaman Agent P'yi alıyorum.
Ha sende Agent P var mı?
Evet. Alayım mı?
Al kafana göre takıl hadi.
Hadi al. Evet devam.
Ahmet sen Instagram'dan şey atmıştın değil mi? Şurada Jackie şeyi olduğu zaman Jackie gidiyor falan demiştin.
Aynen.
Size bir gireceğim.
Poco çok küçük ya. Poco'ya.
Ya Poco bana ilk çıkan karakterdi ya.
Poco'ya.
Poco'yo aynen Poco'yo.
Ben burada durmadan ölüyorum ama
Ya pislik ya. Durmadan can basıyor, kafana tüküreyim Poco.
Poco senin kafana tükürüyor.
Poco senin kafana tüküreyim.
Barley sen bana mı karşı koyacaksın? Çok.
Arkadaşlar.
Sana kafa tutuyor.
Tam gaz devam.
Elmaslar kimde? Siz geri çekilin, ben gireyim bunlara.
Oğlum bende de elmas var.
Hayır yani siz geri çekilin, çoğunlukla ben gireyim. Bende elmas yok ya. Ben sizin defansınız olayım daha doğrusu. Tabii de ben öldüm.
Duvar arkası vuracağım. Aa, Barley var.
Ha Barley de duvar arkası vuruyor falan.
İşimiz yaş.
Bu da sana... Ya öl lan. Öl. Ben öldüm ya. Zehre öldüm.
Ahmet.
Aa, aa, aa. Oo.
Barley öldü.
Poco da gider.
Hadi onu kesersiniz.
Öldü.
Yavaşlamıştı ya.
Ahmet şuraya bir tane şey attım.
Şu an 9'uz. Yok oradan alamayız bir tane.
Alırsın.
Öldüler mi?
Nasıl alamayız?
Gel Rüzgar gel.
<laughs> Gel hadi.
Can basmanın yerin içinde duralım. Dulalım ne lan?
Dulalım.
Dulalım.
Bebeleri pistten dulalım dulalım.
Öleceğim.
Kazandık.
Ölmedim.
Kayra zaten sen ölsen sorun yoktu.
Helal be.
Ben ya da Ahmet ölmek yeterliydi.
Ha, aynen.
Yani o kadar da şey yapmana gerek yoktu.
Aynen sanırım.
Evet
En son
Ama yine de ölmedi.
arkadaşlar.
3 kişi kestik ya, o bayağı işimize yaradı.
İşte arkadaşlar bu şu anki elden sıkılmazsınız.
Ya ama keşke ama siz canavar modunda şey çektiniz mi?
İyi
Canavar modunda video.
Yok hiç.
Hayır. Çok uzun sürer oğlum.
Ha bilmem, bir iki tur falan çekseydiniz güzel olabilirdi. Yanlışlıkla adam öldürdüm.
O tik hiçbir şey yapamaz, haberiniz olsun. Sadece duvar arkası vurduğu için tehlikeli görünüyor.
O kadar yani.
Canım.
Başka hiçbir şey yok. Zaten çok hafif yakınına geldiğin zaman sen onu tararsın.
Demin taradım işte.
Ya ben ortaya atıyorum şunu, yeter ama. Ya Brock ağzına.
At sana değil mi var? Seni tutan mı var?
Aç ağzını, aç ağzını.
Oha.
Aa! Girsin. Şat şat.
Oğlum Brock'un şeyi füzesi 1 metre uzağımdan geçiyor. Gelip beni patlatıyor ya. Yok böyle bir şey.
Alan yiyorsun alan.
Brock'un füzesinde öyle bir şey mi var?
Ben var diye biliyorum. Çok hafif dibine düşse alan yiyorsun diye biliyorum her türlü.
Arkadaşlar az kalsın oda baskını yedik, yemedim. Yeseydim gerçi,
Oda baskınım o ne ya?
yeseydim video giderdi zaten. Yani gitmezdi, durdururdum.
Vallahi ben Deatem'in oda baskını yedim.
Oda baskını yemek mesele değil. Sesli oda baskını yemek mesele.
Harbi.
Aynen.
Demin ben
Ben şurada bir tane Daryl'ı öldürdüm. Onun şeylerini aldınız mı? Tam almışsınız ve Kayra'yı koruyor, Kayra'yı koru. Bana vur, bana vur, Kayra'ya vurma.
ya da var ya. Kayra sakın ölmemen lazım.
What the?
Ölmem. Woo.
Yes be.
Kazandık. Winner winner chicken dinner.
Evet.
Bu takım bayağı iyi oldu.
Aynen.
Siz hala son ekranda mısınız ya? Bayağı yavaş geldiniz ha.
Benim oyun kasıyor o yüzden.
Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa özür dilerim.
Büyük bir ihtimalle çok hafif ses gelmiştir. Bize de geliyor.
Aynen.
Ama o kadar fazla değil.
Bize geldikleri daha az gelmiştir.
Sorun yok.
Oha! Korktum lan.
Arkadaşlar galiba bu
Çok
Astronomi oldum. Kogin dans yaptılar benim için.
Kofinaz.
Kara montaj yeteneğin varsa bir şuraya şey koysana, Coffin Dance.
Koymam.
Sevmiyor Coffin Dance'ı ben.
Oraya şeyi koyabilirim ama dıt vardı yani. Ekran şey yapıyor.
Mavi ekran. Yani tam da mavi ekran değil de bozuk ekran.
Mavi değil.
Ben o mavi ekran diyorum.
Renkli böyle, biliyorsun değil mi?
Biliyorum onu.
Onu koyabilirim.
Oğlum ya. Nita'nın yıldız gücü ve aksesuarı var, haberiniz olsun.
O bize koydu mu sağlam koyuyor işte. Nita öldü. Nita öldü.
Ya Bibi senin attırmanı ya.
Arkadaşlar bu bölümden sonra yani şimdi
Alın. Alın elmasları alın. Elmasları alın.
Bu bölümden sonra yani şimdi.
bu bölümden sonra video biter.
Tamamdır kanka. Son anda Nita'dan elmasları çaldım he.
İyi ki bende elmas yoktu.
Ya Allah seni belanı koydu Bibi.
Arkadaşlar buraya o cızırtı şeysini koymam buraya.
Bibi çalı da pusuyor.
O Ahmet'in korktuğu yere koyacağım. Oraya iyi gider.
Aynen.
Allah bibidin dırıdı.
Ya onlar 9 oldu nasıl?
Bir dakika lan. Oğlum imkansız ki. Onlarda o kadar elmas yok. Ben görmüyorum.
Ya hepsi Nita'da ve Bibi'de. Bibi'yi kessek hadi bir nebze.
Oğlum. Olmuyor.
Kayra kesti.
Lan iyi ki olmuyor dedim. İyi ki şoma oldu.
Aldım aldım aldım. Kim öldü? Ha 10'a 10 olmuşuz pardon.
<laughs> Bir cızırtı geldi kanka.
Kanka hala 10'uz. Ben öldüm. Ben öldüm. Nita da öldü. Nita öldü. Nita öldü. Ona öldü. Alın elmaslarını. Elpaslarını alın. Elpas.
Ah.
Sorun yok. Allah sorun var.
İmkan yok lan.
İmkan yok salın. Ben öylesine ulti atıyorum falan.
İmkan yok ki daha.
Ben direkt bunu. Yok zaten 1-0.
Ya son anda onu öldürsek mucize olurdu. Mucize.
Aynen. Arkadaşlar bu videonun da tabii ki de sonuna geliyoruz. Beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.